Falih Rıfkı Atay. Falih Rıfkı küçük bir sahil kasabasında yaşayan meraklı bir gençtir. Bir gün aniden dünyayı gezmeye karar verir ve denizlere açılır. Akdeniz'in maviliklerinde yelken açar ve kendini Tuna'nın serin sularında bulur. Bu süreçte seyahatleri boyunca yanından ayırmadığı seyir defterine her anısını not etmektedir. Sonrasında Avrupa'ya doğru uzun bir yolculuğa çıkar. İngiltere'ye vardığında öncelikle Londra'ya gider. Londra'da katıldığı bir konferansta dünya siyasetinin önemli bilgilerini not alır. Daha sonra ise Thames Nehri'nin kıyılarında gezinir ve orada Rusya'dan yeni gelen bir seyyahla tanışır. Bu seyyah Moskova'dan Roma'ya uzanan bir macerayı anlatır ona. Falih Rıfkı gezerek gördüklerini not ederken bir yandan da kayıp Makedonya şehirlerinin hikayelerini dinler. İngiltere'deki işini bitirip İtalya'ya vardığında eski Roma'nın görkemli fakat karanlık dönemlerine tanıklık eder. Oradan Tiran'a geçerek modern düşüncelerin izlerini sürer. Avrupa'da işlerini bitirip yurda döndüğünde Çankaya'nın tepelerinde dolaşır ve Zeytin Dağı'nın esintisini hisseder. Ateş ve güneşin buluştuğu bu yerde Mustafa Kemal'in mütareke dönemine ait defterini okur. Atatürk'ün hatıraları ve ona anlatılan hikayelerle Atatürk gerçekten kimdi sorusunu derinlemesine düşünür. Bu yazıları okurken ülkenin zorlu yıllarını anımsar. Ardından Atatürk'ün bu güzel vatanı bizler için savunduğunu ve müdafaa ettiğini düşünür. O zaman ben neden bu cennet vatanı gezmiyorum diyerek hemen İzmir'den Bursa'ya uzanan bir yolculuğa çıkar. Bir pazar günü meydanda toplanan insanların konuşmalarına kulak verir. Orada Atatürkçülük nedir sorusuna cevap arayan gençlerle sohbet eder. Ardından akşamında benliğiyle yalnız kaldığında hayatın çilelerini ve zorluklarını düşünür. Eski saatine baktığında zamanın hızla geçtiğini fark eder. Bir bayrağın gölgesinde dinlenirken kanat çırpan bir kuşun özgürlüğüne imrenir. Neden kurtuluşu aramayalım diye kendi kendine sorar. Bir anda kafasında canlandırdığı o soyut kurtuluşa doğru adım atar ve adeta bir kuşun kanatları gibi havalanır. Yaşadığı bu olay üzerine hızlı bir kararla tüm deneyimlerini ve biriktirdiği hikayeleri bir romana dönüştürmeye karar verir. Böylece hem kendi anılarını ölümsüzleştirecek hem de insanlara ilham kaynağı olacaktır.